Teyzeciğim bir saniye bakar mısın?
Ha, bakayım teyzeciğim. Efendim teyzeciğim.
Ya benim şu Ferdo ile buluşmam lazım. İsmail'lerle konuşmak için bu İsmail'ler şimdi kafalarına adam bunları dövmeyi falan koydularsa adam dövmeyi. Bu cücüyle Ferdo'yu vallahi döverler.
Ay Allah korusun.
Tabii tabii. Ben bir gideyim böyle bir konuşayım falan ortadaki sıkıntıyı bir kaldırayım.
Aşkım dikkatli ol tamam mı?
Bak şimdi ya. Ya bende bir şey yok ki ben numara yaptım.
Nasıl yani?
Hiçbir şey. Hiçbir şey yok. <laughs> Tabii canım.
Aa.
Bunlar bana daldı ya.
Hı?
Ben bunları Haydar'ı çıkardım. Ağız burun daldım. Bunları perişan ettim bunları ben. Kadınlar meclisi yargılamasın beni diye. Onları yargılasın diye şey yaptım. Kaçın burası.
Ay tespih çocuğum ya neler yapmışsın.
Yaptım başlar şuradan. Vay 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 ya. Vallahi billahi ben de seni karşılamaya geliyordum kardeşim benim. Ya Düzgün Bey amca kusura bakmazsanız bu kardeşimle ufak bir işim vardı. Onu bir alabilir miyim ben ya?
Tabii oğlum tabii gelin siz. Ben de giden de şu kadınların meclisinin bir şeyini kararını bir sorgulayayım bakalım ben.
Benim de seninle küçük bir işim vardı enişte.
Oğlum benim işim daha sıkışık. Benim aciliyeti var işin ya. Benim işi halledelim senin şeyini şey yaparız. Hadi ya. Hadi Ferdo.
Ya.
Vallahi Emine abanın hakkını ödeyemeyiz ha. Resmen bize o kurtarıverdi.
Evet evet. Ve Fikri bizi savundu.
He la, bu neydi öyle? Benim de garibime gitti ha.
He, vallahi benim de gitti.
Yalnız kısa. Seni de yeni savunma tekniğinden dolayı tebrik ediveren.
Kısa. Sen İsmail'lerin beynisin kardeşim.
Oğlum beyin nerede olur? Başta olur. Baş nereye giderse gövde oraya doğru gider. Sen şimdi de bakayım bana. Bundan sonra biz ne edeceğiz?
Hele yeni stratejimiz ne oluyor?
Yeni stratejimiz güzel kardeşlerim pasif hücum.
Ne?
Pasif hücum oğlum.
Pasif hücum ne be? Ya sorabilir miyim acaba? Ve soruyorum kısa nedir pasif hücum?
Şöyle ki güzel kardeşim. Öyle çok ortalıklarda görünmeyeceğiz. Yani göz önünde olmayacağız. Ama hücum yapmaya devam edeceğiz.
Kontra atak diyorsun yani en sevdiğim.
Aynen öyle.
Ula! Orhan Çiftlikçi Gökdeniz Karadeniz gibi savunmanın arkasına mı sarkacağız la?
Olur lan bu iş. Vallahi olur bu iş ha. Zaten kadınlardan başka türlü kurtulamayız ha. Bak elde bir sarı kartla oynuyoruz, ikinci sarıdan atıverirler gari.
Tabii tabii.
Allah göstermesin oğlum.
Aman ha. Siz nereye geldiniz lan?
Ne o? Bir titreme oldu. Beklemiyordunuz herhalde.
Titreme olduğu yok güzel kardeşim. Biz olay çıkartma peşinde değiliz. Barıştan yanayız.
Sot bak senin yerin ayrı, sen şuradan ayrıl Sot.
Portakal orada kal. Abicim benim yerim ayrı olabilir. Ama kardeşlerimin de benden farkı yoktur.
Niye dövmeye kalktınız abimi?
Biz bir duyum alıverdik. Ben önceleri sene guruluyordum emme. Sonra abine de guruluverdim.
Hayırdır lan bahaneye kuruluyorsun? Kurulu İsmail.
Neye guruluyorum biliyor musun? Düzgün emmi İlkgün'ü sene verecekmiş.
Ne?
Ne bakıyorsun lan?
Abi doğru mu?
Lan yok öyle bir şey ya.
Vallahi herkesten saklıyorlar. Saman altından sürütüyorlar dediler.
Abi.
Lan abi abi Allah Allah. Ya kim dedi ya bunu yavrum evladım?
Nazgün'le Gülgün dedi.
Son gün de bana Yaprak Cüneyt'e aşık deyince ben de ondan guruldum. Yoksa benim olayla bir alakam yok yani.
Ya Lazot senin olayla alakan yoksa sen niye girdin olaya ya?
Yani şimdi şöyle hani ben olaya niye dahil oldum merak edersin falan ondan şey ettim ben.
Abi bu duyduklarım doğru mu?
Ya Ferdo yeter abi abi ya. Oğlum şairdir. Ne diyor Ferdo? Yok öyle bir şey ya.
Ne oluyor lan burada?
Baba. Babacığım.
Ne işiniz var burada sizin bakayım?
Asıl senin ne işin var burada?
O soruyu ben sordum. Siz benim soruma cevap verin. Ne işiniz var burada? Yoksa bu çocuklarla kavga falan etmeye gelmediniz inşallah.
Yok. Konuşuyoruz sadece.
He iyi. Hadi bakalım. Gidin meydana da orada bekleyin beni.
Tamam gidiyoruz.
Tamam babacığım. Hadi Ferdo gidelim.
Bana bakın lan. Bir bardak su yok mu lan? Ağzım burnum kurudu be.
İyi de bey baba Ramazan.
Ha doğru lan. Ya o zaman açık su getir de elimi yüzümü yıkayayım da ferahlayayım açık ya.
Tamam.
Ya sen ne ignoble bir adamsın ya.
İgnoble ne lan?
Lan hiç utanmıyorsun değil mi?
Oğlum yok öyle bir şey, saçmalama ya.
Sen görürsün bak şimdi.
Ferdo! Ferdo buraya gelir misin lütfen? Ferdo! Tamam ben geliyorum, bekle. Elmas. Elmas inanma ona ya.
Ne oldu Ferit, ne gösterecektin sen?
Bunu.
Neyi, ne oldu?
Teyze.
Bu İlkgün'ü istiyormuş.
Ne?
Oğlum saçma sapan. Allah lan! Lan lan! Allah cezanı versin Ferit, bayılttın lan.
Teyze, teyze.
Elmas! Çok kötü bayıldı ya.
Yardım çağır.
Yardım çağır. Oldu yardım çağır. Nasıl şimdi? Ne bütün koyduysun yardım çağırdı. Yardım çağırmış. Elmas!
Teyze. Ne yapacağız?
Ne yapacağız? Ayıltacağız bir şekilde. Ayıltacağız yani. Elmas!
Nasıl ayıltacağız?
Sen olaydın falan ağzına yapıştır ayıltırdın da bunu yapamam, kıyamam yani, kıyamam. Ha soğan lan soğan, kuru soğan, kuru soğan, çabuk kuru soğan.
Bul o zaman.
Emredersiniz damat Ferit Paşa. Lan! Ben senin emirlerin miyim ya? Ne biçim hareket bunlar? Teyzeni bayılttın bir de emir veriyorsun ya. Tut kafasını düşmesin bekle. Puh.
Teyze. Teyze. Teyze, teyzeciğim. Bakalım hadi bismillah. Taze soğan koklatılır mı ya? Kuru soğan koklatılır benim bildiğim.
Bravo lan Ferit vallahi. Ben hiç hayatta duymadım. İyi oldu anlattın. Oğlum ben bilmiyorum mu lan kuru soğan olacağını? Bulamadım oğlum kuru soğanı. Hayret bir şey ya. İstersen burada böyle aylarca bekleyek güneşin altında kurusun diye soğanlar. Vay bilmiş ya.
Yanıyor. Gülüyor ya teyze.
Niye gülüyorsun kız?
Teyze gülme şuna ya. Kızı isteyecekmiş diyorum.
Ne oluyor Koptagel?
Ya Elmas saçma sapan şeylere inanma, iftira ya.
Gözüm içine bak bakayım. Bak bakayım gözüm içine. Gözüme bak Koptagel.
Ya şaka yapıyorum, bir dinle, sakin ya. Sakin ol. Ya bu Nazgün'le Gülgün yok mu?
Hı.
Ne? Bunlar gitmiş İsmail'lere anlatmış. Tamam mı? Eğer inanmıyorsanız bana gidin kızın babasına sorun yani. Benim eğer bu kızla alakalı bir manidar bir lafım varsa, bir şeyim varsa Allah benim bin cezamı versin ya.
Yemin et.
Yemin ederim Ferit Paşa.
Minibüsün üstüne yemin et.
Yemin et.
Oğlum bak benim hayatta en değer verdiğim şey minibüsüm. Ama minibüsümden önce gelen tek şey de aha teyzem, elmasım. Hı, onu da bil yani. Eğer ben bu kızla alakalı size yalan söylüyorsam ya da böyle katakulli bir şeyler yapıyorsam benim minibüsümün, tamam mı? Benim minibüsümün elektrik aksamı çatlasın patlasın. Mazot deposu patlasın. Tamam mı? Pert olsun. Böyle akordeon gibi ikiye katlansın, ben öleyim arasında minibüsümün.
Ya Allah korusun, tamam tamam inandım ben teyzeciğim, tamam.
Büyük yemin ettirmeyin ya bu kadar.
Tamam tamam inandım ben. Tamam.
Tamam ya tamam. Ay bir şey söyleyeceğim yalnız benim üstüm leş gibi oldu ha. Bir an önce karavana gidelim de akşam yemeğine böyle gitmeyeyim ben, olur mu?
Hadi kalk gidelim hadi.
Tamam, barıştınız mı?
Barıştık, benim de işim var zaten.
Tamam.
Namussuz Ferit Paşa ya hadi. Hadi görüşürüz.
Ne biçim yeminler ettin öyle ya? Olsun, yabancı mı o ya?
Vah vah vah, kimler gelmiş ya? Hoş geldiniz kızlar.
Neredesiniz siz? Ha, sizi bekleyip dururuz burada.
Gülgün geldik. Ya neneyi almaya gitmiştik. Ne yapıyorsun?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Eyvallah.
Ha ya ama kendisi istemedi. Dedi sonra gelirsiniz. Biz de döndük.
İyi bari hemen geliverdiniz.
He geliverdik. Sana kurban olayım ben. Nasılsın?
İyiyim.
Sen de hoş geldin kız.
Vallahi ben hiç hoş gelmedim Laz İsmail abi. Sana diyeceklerim var.
Ne oldu kız, ne diyeceğim?
Senin bu yaprak var ya.
Ee?
İşte bu yaprak dün kayfede otururken dedi ki ben bu Cüneyt'ten dedi hoşlanıyorum dedi.
Vah!
Nasıl dedi?
Vallahi yani böyle gözlerimizin içine baka baka dedi.
Ne dersin? Benim yaprak, havuk kılgırık Cüneyt'e bakay.
He, aynen öyle dedi.
Vallahi biz de oradaydık, gördük.
Ya, ula yaprak, bitirdin mi beni? Bitirdin la.
Ulan bir yandan Ferit, öte yandan kardeşi o ufaklık Cüneyt. Ne çektik lan biz bu kardeşlerden? Ne çektik be?
Ya bir dakika. Siz bu Ferit'ten ne istiyorsunuz? Ya siz asıl Koptagel'den korkun.
O niye?
Çünkü babam abamı Koptagel'e verem diye uğraşıyor.
Nasıl kız?
Tabii şimdi öyle düşününce. Düzgün aga sürekli Koptagel'le hoş vakit geçiriyor. Anlatabiliyor muyum?
La oğlum, az önce görmedin mi? Arabasını bile vermiş herife.
Ulan kafayı yiyeceksin hindi. Vallahi kafayı yiyeceksin hindi ya.
Neyse artık biz gidelim. Burada ortam biraz gerginleşiverdi. Hadi görüşürüz.
Hadi güle güle Nazmi.
Hadi görüşürüz.
Hadi sağ ol.
Güle güle.
Selametle, selametle.
Hadi Allah'a ısmarladık. Hadi bakalım güle güle.
Ula yaprak, ula yaprak.
Bak gene tansiyonum düştü ya. O vakit biz bu Koptagel'i döveceğiz. Sade düğmeyeceğiz he. Ağzını burnunu kıracağız onun.
Buralı bak o olur. Yani Koptagel güreşte o kadar iyi değildi. Kimle güreşti? Reşat'la. Ya geçecek onları. Rahat olun. Zayıf o Kamil.
Arkadaşlar çok özür dileyerekten bir şey söylemek istiyorum. Biliyorsunuz ben şiddete karşıyım. Yani Koptagel'e karşı da özel bir muhabbet beslediğim için ben gelemem.
Vay be koca kısa. Yılların kısası şu an geri vites yapıyor ha. Tamam kardeşim biz hallederiz. Rahat ol. Şş, ne dedi bu Kamil? Marmaris'ten döneceğim dedi öğlen gibi. Ne yapıyoruz? Geçiyoruz yol ağacı, kesiyoruz önünü. Daha sonra araklıyoruz durumu. Ne diyorsunuz?
Ben varım la kardeş. Bak ilk önce o Koptagel denen abisini, sonra o kılgıyruk Cüneyt'i, sonra da bütün sülalesini döveceğim la. Bak bir Laz atasözü değil ki, bir insan bir Karadenizli'ye yanlış yaparsa ya yağlı ya da ağzı kaya ya da mermiden hızlı koşar la. Kalkın öldüreceğim la.
Şşt, otur oğlum.
Oğlum geberteceğim la, beni tutma.
Dur lo, bir sakin ol.
La ne yapalım abi, oturalım mı sabaha kadar?
Evet oturacaksın.
Ecik dur. Bak neler yapacağız biz onlara. Ecik dur, sakin ol.
Aga tamam mı? Bu kadar da asabi yapmayın. Tamam kavga edeceğiz yani. Dur şey yapmayın yani.
Neler yapacağız?
Kalbim sıkıştı la, elim ayağım boşaldı ya.
Koptagel nerede lan?
Marmaris'e bıraktım. Beni ayrılan sürenin sonuna gelince de geliverdim. Siz deyin bakalım bana. Niye öyle eşkıya gibi yol kesip durunuz?
Çok konuşma la. Belirsiz. İşine bak haydi.
Hayır da neye yani?
Erol hadi git.
Şşş. Agalar Koptagel geliyor.
Hayırdır lan, ne oldu?
Hayır.
Lan. Oğlum ne yapıyorsun? Manyak mısın? Hadi gidin işinize. Lan lan lan!
Sen kimsin be?
Aç çocuğu, aç çocuğu. Hayırdır lan? Aga indir onu, indir onu. Buralı bak ağız duruyorsun, buralı. Çok ağız duruyorsun, buralı. Hadi lan yapıştırın.
Var ya seni. Sen kimsin be? Ha? İstanbul'un çocuğu.
Selamünaleyküm.
Merhaba.
Selamlar.
Selamünaleyküm.
Merhabalar, merhabalar.
Muhtar Emine'nin yanına geç, geç buyur.
Buyur, buyur buyur.
Elmas Hanım buyur, sen de gel öyle.
Sağ olun Düzgün Bey.
Geçin, buyurun.
Buyurun.
Teşekkür ederim Düzgün Bey.
Otur, otur,
Elmas Hanım, günaydınlar.
Günaydın.
Koptagel yok herhalde.
Yok, Marmaris'e gitti.
Oh.
Lan Düzgün, lan Fikri aranızdan su sızmıyor maşallah.
Yanacığım, anlaşıverdik ya gari ondan.
Ne? Kaça anlaştınız?
Sır. Kimseye söylemiyoruz nazar değmesin diye ama her ikimizi de tatmin edecek bir rakam.
Aynen öyle.
Ay çok iyi oluverdi.
Maşallah maşallah.
Tövbe yarabbim, kusura kalma, kusura kalma. Lan Bayerol, ne oluyor ne bu hareketle?
İsmail'le Koptagel'i dövüyor.
Ne?
Koptageli mi?
He. Hem de üçü birleşmiş çok fena dövüyor.
Ulan İsmail'le kim oluyor da Koptagel'i dövüyorlar?
Enişte koş koş.
Buna bak ya, dağdan gelmiş bağdakini kovuyorlar. Ben soracağım o İsmail'lere, göstereceğim günlerini.
Bir dakika, bir dakika. Ne bağırınıp durun lan çocuklar? He? Önce adam gibi konuşmayı öğrensen.
Bak Bay Fikri, dayak yiyen senin oğluna.
Evet enişte senin oğlun.
Ya Fikri abi sen de kavga çıkartmaya yer arayıp durun.
Size ne lan, size ne? Önce adam gibi konuşmayı öğrensin bu.
Bay Fikri sen kafayı mı yedin? Ben nasıl konuşacağımı senden mi öğreneceğim bu yaşta? He? Ulan bak kurun mahkemenize. Bunları bir güzel yargılan köyden gönderin. Bunlara kızımız yok. Biz eşkıya zorba istemiyoruz bu köyde ya.
Lan!
Eşkıya da sensin, zorba da sensin.
Fikri abi haklı. Sen eşkıyalık yapıp durun.
La pırlanta gibi çocuğu dövüyorlar diyor adam. Siz ne kalpsiz adamlarsınız böyle ya.
Lan dövüyorlarsa dövüyorlar. Belli ki bir şey yapmış ki hak etmiş. Şimdi ben seni bir dalacağım İsmail'lerin daldığı gibi öyle.
Bak.
Dolmuş, dolmuş.
Bu ne ya?
Ulan sen de acık zeka olsa geri zeka diyeceğim ama yok işte. Bütün millete sen ne yemek alıp durun be? Ben zaten altın işinden dünyanın zararını ettim. Neymiş? Laz İsmail'in yapacağı yemeğin parasını biz ödeyeceğiz. Öyle mi? Kime çektin acaba sen?
Bilmiyorum ki. Ama sen orasını hiç merak etme. Ben onların parasını Laz İsmail'den alıvereceğim. Ben de.
Ne zaman? Nasıl alacaksın? Ulan piknik biter bitmez her şeyi unutacağım. Bilmiyorum o.
E abi o kadarını da sen hatırlatıver bana unutulsa.
Ah be kocaman, ah be kocaman. Bunları niye böyle yarattın? Tabii zekanın hepsini bana verince size bir şey kalmadı. Bakma öyle alık alık, bakma öyle alık alık yukarıda. Bin şu arabaya, bin.
Nar, nar, vallahi nar oldu bunlar ya. Nasıl güzel pıştılar ha. Namussuz nasıl kendini bıraktı. Nar oldu, nar, nar ya. Maşallah.
Tamam. Macir! Çevir lo, çevir, çevir.
Haydi hayırlı olsun.
Allah Allah. Ver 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 ver. Ver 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 ver. Oh maşallah. Hadi bakalım. Biçti de biçti maşallah. Geldi geldi kebaplar, nar gibi kebaplar.
Oo, maşallah bakalım var. Lan Koptagel oğlum da olmasa aç kalacağız vallahi. Ona bak İsmail'le hiçbir şey yaptığı yok.
Ne yaptıkları yok lan. Artık onlar da bu köyün delikanlıları sayılır. Hadi bakalım.
İlkgün. Elmas teyze.
Lan İsmail'ler, gel bakalım buraya.
Buyur bey baba.
Gelin otur bakalım.
Niye buraya oturuyorlar canım? İşte orada yanında oturup dururlar.
He. Hem yemek yapmadılar hem de soframıza oturacaklar. Cezalı onlar.
Hiç.
Ne? Ben yaptım mı?
Hani nerede lan?
Ya tatlı yaptım ben. Hani dedim önce bir yemeğimizi yiyelim. Daha sonra tatlıyla devam ederiz diye düşündüm.
Ben de hallettim yemek işini ya. Eli kulağındadır ha, şimdi gelir.
Ben zaten kurada yoktum.
Ben o lezzete bilip durunuz.
Ne olmuş yani ya? Acık sıkışırız. Hadi İsmail'ler otur bakalım.
İsmail'ler.
Eyvallah kardeşim.
Koptu gel. İsmail'lere durum çek bakalım. Hadi.
Ya dünya kadar kebap yaptım. Gittiler onlara yesinler. Bitsin getireceğim zaten daha.
Tamam tamam. Hadi bakalım. İyi. Hadi.
Kebap çek kebap. Hadi getirin. Hadi afiyet olsun.
Hoca be bir şiş de versen.
Onu ona ver, ben de alayım onu.
Lan İsmail'le. Arabanın kasasında ördekler var. Getiriver onları.
Ha?
Ördekler var, ördekler.
Olur olur.
Reşat! Nerede kaldın lan?
Ya Marmaris iniverdim altın alacaksın diye. Altın son 3 senenin zirvesini yapıp duruyor avradın. <clears throat> Neyse bende para çok da altında kalmayıverdim. <laughs>
İyi o zaman altınları dağıtıverem. Fazıl gel bakayım. Sen şöyle gür sesinle bir ilan ediver de kızlar toplansın, Reşat altınları dağıtıverecek.
Ediverem abla. <clears throat> Ses deneme. <clears throat> Reşat, Reşat 1 2. <clears throat> Duyuru. Reşat Ağa'dan altın alıverecekler. Buraya toplanıversinler.
Güzel.
Herkes böyle toplanıyorsun. Buraya koy, buraya koy ördekleri. Getir şöyle, buraya koy. Buraya koy. Heh. Buraya koy.
Bak. Şimdi önce kız kardeşlerimden başlayıveren. Ha bakayım. Sen şuna bakayım. Ha bakayım. Şöyle. Ha bakayım. Al bakayım sana da. Senin. He. He. Bu da sana. Al bakayım. Heh. Hadi, bu da hadi. Sen de. Bunu al bakayım. Heh. Heh.
Lan! Lan! Ne oluyor orada? Ördek mördek.
Elmasının portakallı ördek yapacağım deyip duruyordu. Ben de kendi ellerimle toplayıverdim.
Ama siz tutmadınız, tutturdunuz Reşat Bey.
Ne fark eder canım? Laz İsmail tutuverdi. Elmasının vazgeçince de ördekler elimde batlamasın diye millete dağıtıverem dedim.
Yalnız yanlış anlaşılmasın. Reşat Bey ördekleri kendi tutmadığı için ben de vazgeçtim.
Ama ne edivermişsiniz Elmas Hanım? Zaten neymiş öyle o portakallı ördek? Portakal olsa olsa kerevize konur değil mi? <laughs>
E tabii siz görmediğiniz için bilemezsiniz Emin.
Ama ben görmedim ha. Sen çok mu iyi görüverdin? <laughs>
Ay, ben çok iyi görmesem sizden çok gördüğüm kesin.
Aman sizin de kokmuyor be. <laughs>
Kız tartışılır mı lan böyle bir günde? Ayıp be.
Hakikaten ya, Bay Fikri doğru söylüyorum.
Tabii tabii. Zaten benim selemoni de bitmedi. Heh. Muhtar Hanım. Bakayım. Bunu da sana alıverdim.
Bu niye ki lan?
Sen de neticede kızı olan bir kızsın yani. Belki kısmetin çıkar ne bileyim değil mi yani? <laughs>
Ay eksik olma. Çok iyi düşünüvermişsin.
Ne demek ne eksik olması zahmet mi olacak? Ne olacak yani köy beni altında mı korkutacak? <laughs> Heh, bu da Elmas Hanım'ın.
Ay çok şaşırdım Reşat Bey.
Elmas Hanım şaşırmayın. Altına dikkat ederseniz Reşat, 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 Reşat. <laughs> Buyurun.
Arkadaşım şimdi ne anlamadım. 12 neden Reşat?
Herhalde canım azıcık bir şey alacak değiliz yani ya. Şimdi ben muhtar hanıma da aslında Reşat verecektim ama siyasetle uğraştığı için yani rüşvete girer diye onu vermedim. <laughs> O ne lan? Kaynanam olsa sevecek demek ki. Koptagel ne yaptırın? Kebap mı yaptırın?
Hı. Sana da şimdi lavaşa böyle bir özel bir kebap yapayım da afiyetle bir ye bakalım.
Bak teyzesine Reşat aldım diye nasıl seviniverdi. Ye sofralar kurulmuş hadi bakayım.
Hadi bakalım.
Hadi, hadi bakayım.
Alın.
Nerede bizim yemekler?
He, burada.
Burada nerede?
Arabanın arkasında.
Ne aldın?
Pizza.
Ey Allah'ım ya Rabbim, la hevla ya. Karadeniz uşağına pizza mı alını? Bari kavurmalı kaşarlı pide alaydın ya.
Namussuz nasıl pişti ya, nar gibi vallahi. Yavrum evladım ver bakalım oradan bir lavaş ver. Yavaş yavaş bir lavaş ver bakalım. Çift lavaş ver, çift lavaş ver. Ver bakalım. Bismillah. Aç şöyle bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şık. <laughs> Zaten nasıl güzel ya. Şık. Yavrum evladım dök bakalım acıyı. Dök. Ne yapıyorsun ya? Dök. Allah Allah ya. Öyle dökülür mü acı? Acılı yenir bu. Acısız bu kadar şey olur mu ya? <laughs> Allah Allah. Biraz serpiştireceksin. Bunun tadı çıkmaz başka türlü. Bir yesin. Abin sen dayanıklı adam yer. Kafa kısmından vurduralım da şöyle rahat rahat yesin ha. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bismillah. Tabağı da getir. Tabağı boş ver hadi bakalım.
Pizza.
Yok. Ay yok ben almayacağım.
Hadi götür, bizim köyde yenmez öyle şeyler. Çöre çocuğa dağıt hadi.
Olsun canın sıkar dursun ha böyle ya.
Aşağı koy kızım.
Şaşırdın mı? Ellerimle hazırladım özel dürüm.
Ye Reşat.
Kebabın kralı.
Şahane yapmış Koptagel. Ye.
Ben çok güzel görünüyorum ben.
Bir kuple acı koydum.
Ben pizza yiyeyim lan.
Dumatsız, dumatsız, dumatsız vur, dumatsız. Alır, alır. Bir kuple koydum ya acıyı dokanıyor demek ki. Ben ne yapayım ya?
Ne komuşum be?
Domates vur, yoğurt vur, bir şey vur yani. Ulan bir kuple acı ne hale getirdi koskoca şu Reşat'ı ya.